Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben çok kolay kadife ipten bir toka yapmak istiyorum. Şöyle bir ip vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir halka yaptım. Şuradan alttan geçtim. Şöyle bir zincir çektim başta. Şöyle aldım. Şöyle ördüm. Trabzan ördüm. bir, iki, üç. üç zincir çekip tam zincirin dibine battım. Üstüne doladım. Şöyle aldım. Şöyle üç defa da çektim. bir, iki, üç. Zincirlerimi de sıkı çekmedim. Tam dibine battım. Şöyle aldım. Doladım. Bu ip biraz pörülüyormuş. Şöyle bir toka yapmak istedim. Şöyle biraz çeke çeke örüyorum. Bu şekilde biraz ilerleyeyim. Şöyle biraz ördüm. Lastiğimi çekince geri geliyor. Şöyle karanfil gibi tekrar doladım.
Hemen beş dakikada örüp kullanacak bir toka. Lastik, e, sağlam lastik çorap, çorap lastiğine de örebilirsiniz. Ters söyledim. Şöyle geri çekip çekip örüyoruz. Bunu ben bitirip sonucu göstereyim. Evet, şöyle bir tokam oldu. Bir ipten beş tane örebilirsiniz. Şöyle birleştirdim. Şunu içine bir yere saklayalım. Şöyle bir tokamız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.